Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte squishy koleksiyonun videosunu çekeceğim. O zaman hemen <clears throat> başlayalım. Kaç squishy'm var bilmiyorum, 8 tane falan var. Onların hepsini sizlere teker teker göstereceğim. Hemen ilk mini squishy'lerle başlamak istiyorum. Sonra jumbo'lara geçelim. Jumbo'lara. Hemen mini squishy'lerle başlayalım. Burada böyle bir kek squish'im var. Bunu birkaç sene önce almıştım. Yani bir sene önce falan oluyor. Bu gerçekten çok güzel ama hiç slow rising değil. Ama yine bir yumuşak diyebilirim. Çok yumuşak. O zamanlar aldığımda squish'lerin ne olduğunu falan bilmiyordum. Ama gerçekten çok gerçekçi geldi. Çünkü gerçekçi geldiği için almaya karar verdim. Böyle bu şekilde içi görünüyor. Şöyle kek gibi. Aslında bunu ben yaptım. Anahtarlarını çıkardığımda oldu. Neyse. İşte bu benim birinci squish'im ve ilk squish'im. Şöyle sıra sonra gidelim. Hangi squishy'yi en önce aldım. Şimdi sizlere ikinci squish'imi göstereceğim. İkinci squish'im böyle bir şey. Böyle bir kek üstünde. Bir panda var. Bunu görmüştünüz bir videomda. Yani squish açtığım videolarımda görmüştünüz. İşte bu birinci açtığım pakette. İki squishy'yi aynı anda ilk squishy'lerim olarak aldım. Gerçekten şirin ama çok slow rising değil. İşte bu böyle. Şöyle. Üçüncü squishy'm bu. Şu diş squishy. Bunların ikisini tabi aynı anda aldım. Bu bayağı slow rising ve bunu çok seviyorum. Ve okula gidemedim birkaç haftadır. Birkaç hafta dedim. Hesaplasak 5 gündür okula gidemiyorum. Bu 6. günüm olacak. Hafta sonundan sonra hafta sonu falan sayarsak öyle oluyor. İşte bu harika bir diş ve favori squishlerimden biri. De oynamaya doyamıyorum. Bunu da şu şekilde koyalım. Ve şimdi de dördüncü squish'imize geçelim. Böyle bir dondurma squishy. Şöyle biraz yırtıldı ama neyse. Bunu aldığımda çok mutlu oldum dondurma diye. Dondurma squishy'leri çok seviyorum çünkü. Bu da bayağı slow rising. Yavaş yükselen yani. Şöyle buraları çok yumuşak, çok hoşuma gidiyor. Bir de böyle delikli olması onları daha çok slow rising yapıyormuş. Öğrendim. Araştırdım.
İşte bu da bu şekilde. Ve şimdi de ay, bu değildi bu. Ay. Çıkaralım. 1, 2, 3, 4, 5. squishy'ye geçelim. Oo, bu çok büyük. Bunu da Toys R Us'tan almıştım. Bu harika bir squishy. Şöyle bir elime almam lazım. Gerçekten çok güzel bir squishy. Büyük. Bakın burada da biraz içi görünüyor ama neyse. Bu benim ilk jumbo squishy'lerimden biri. Ve böyle ilk çok gerçekçi olanlardan falan. Biraz sert ama şimdi çok yumuşakları gelecek. İşte böyle. Buraya koyalım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. squishy'ye geçelim. Bu da jumbo squishy'lerime geçtim demiş miydim bilmiyorum. Şöyle bir kahve squishy. Bu çok soft bir squishy. Şöyle yapıyorsunuz, kıyamıyorsunuz sıkmaya. Ay, <laughs> çok soft bir squishy. Bunu çok seviyorum. Ne yazıyor? Lucia Squishy GTS <laughs> He Cafe falan yazıyor. Gerçekten çok güzel bir squishy. Bunu ısmarladım. Bu arada bu yaşıma geldim oyuncaklarla falan oynuyorsun diyorsunuz da. Ben aslında hiç oynamıyorum ki. Şöyle eskiden aldığım oyuncakları falan tanıtıyorum. Yani öylesine canım sıkılıyor. Ama yine sizler için video çekmeyi çok seviyorum. Diğer squish'imize geçelim. 7. squishy. Atamıyorum. Bu böyle limon squishy. Yine sığdıramadım. Paketin içinde limon çok güzel. Şimdi paketinden çıkaracağım. Bu benim en sevdiğim squishy. Çünkü çok slow. Burada anahtar takıcı var ama hiç takmıyorum. Gördüğünüz gibi çok yumuşak bir squishy ama şu arkası hiç kıvrışmıyor. Çok güzel. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Gerçekten parmak izleri bırakıyor ve oynamaya gerçekten doyamıyorum. Gerçekten harika.
Tamam, o zaman diğer squishy'ye geçelim. Bu benim birinci en squishy demiştim. Bunu da şöyle bir buraya koyalım. Şimdi de sırada en nefret ettiğim squishy. Hiç sevmiyorum o squishy'yi. Belki de çekilişini yaparım. Arkadaşlar, gerçekten bunun çekilişini yapabilirim. Patlamış mısır squishy'den nefret ediyorum. Ay, hiç normal şu çok sert arkadaşlar. Ismarladık, kandırıldık. Şimdi geri de gönderemiyoruz. Gerçekten bunun çekilişini yapmam lazım. Sünger bildiğiniz ya. Şöyle dekore olarak odamı güzel ve dekorasyon olarak gösteriyor diyebilirim. Popcorn. İşte bu da böyle hiç sevmediğim bir squishy ama çok büyük. Böyle oynamak istemem, o yüzden <laughs> bunu çöpe atacağım. Bunu oynayınca rahatlıyorum. Bunun çekilişini asla yapamam. Bu benim canım. Ama gerçekten sizleri seviyorum. O yüzden bununkini bile yapabilirim. Evet arkadaşlar, benim squishy koleksiyonum bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. 1, 2, 3 diye sayıyorsam 8 tane squishy'm var arkadaşlar. Biz evet, şey yapabilirim. Çekiliş yapabilirim. Patlamış mısır için. Şu görmüş olduğunuz squishy için. Belki ama bilmiyorum. İşte bu şekilde squishy koleksiyonumu sizlere tanıtmak istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz şu tuşa basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Ve eğer kanalıma yeni geldiyseniz şuraya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz.